Lazım.
Eyüp hadi lan.
Patlıcanı götten sokacağız onlara.
Bizde oğlum, sakin ol.
Eyüp. Eyüp fokus ol oğlum. Beyler kaybeden orospunun en büyük çocuğu. En büyük iki çocuğu.
Razıyız. F D bu bizde bu arada. F D bu bizde.
Tamam. Hadi Eyüp.
Oğlum biz cumhuriyetçi olmuşuz amına koyayım.
<laughs> İyi lan sikeriz.
At onu, at onu, at orospu çocuğunu at.
Arda Arda Can, Arda Can.
Okan'a vur, Okan'a vur, Okan'a vur.
Fokusluyor.
Ya öldüm öldüm. Arda Arda at, Arda at, Arda at.
Arda Arda.
Arda at, Arda at, Arda at.
Siktir git lan.
Okan'ı yak, Okan'ı yak.
Arda
Hadi lan.
Sende, sende Okan, Okan sende.
Ya öldüm.
Sokarlar. Furkan'ı map'in dışına yattım amına koyayım.
Orospu çocuğu bana spam kill attı, sayılmaz bence.
Adamın amını sikeriz lan, siker. Patlıcan sevdalıları.
Florida gelsin.
Ne oldu amını siktimin yavşakları. Eyüp'ün puana sakın bakmayın.
Yalnız.
Eyüp'ün puana sakın bakmayın. Eyüp'ün topladığı sikinde değil oyunun.
Bu sik.
Dur.
Evet, evet, spam kill diyorum iki de.
Spam kill yok anasını siktim ya. Eyüp duvara çarptı amını siktimin
Var var olur.
Ben <laughs> takıldım amına koyayım.
yavşağı. İnandıktan ve birbirimizi sevdikten sonra.
Boş yere sıkıyorum ben. Vallahi hakkını helal et.
Oğlum ben vuramıyorum bile amına koyayım.
<coughs>
Sik sik sik. Kraken'i sik, Kraken'i sik. Kraken beni sik.
Eyüp helal lan. Eyüp helal lan. Eyüp let's fucking go ya.
Bu kadar bu kadar.
Amına koydu. Ananızı sikti Eyüp.
Sakin ol. Kör de olsam oyundayım.
Amına kodumun çocukları.
Sıkıntı yok kanka bulalım.
Bir şey yok. Tamam F D bu bize. Bu bizde.
Bu ne? Heh.
Bu bizim oyunumuz F D.
Hadi kanka. Hadi kanka.
Kalleşçe bir oyun olduğu için daha avantajlıyız. Kalleşçe bir oyun olduğu için daha avantajlıyız.
Ne oldu bana? Abi ikisinin önündeyim ben ya.
Kırk sik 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 sik. Tamam çok iyiyiz. Al, al o silah. Gel.
Ee, ben öldüm mü?
Beraberiz F D. Evet.
Evet.
Ben abi çok saçma, ikisinin ortasında
Burada
A, a, sik sik sik.
doğdum.
orospu çocuğu.
Hadi kanka alabiliriz.
Çok iyiyiz.
Sakin ol.
Sıkıntı yok. F D neredesin?
Kanka sikiyor beni.
Neredesin?
Ama bir tane bir tane bile vuramadım. En üstteyim kanka. Kanka. <laughs> Yardıma gel orospu çocuğu.
Kanka gelemiyorum. Kraken sıkıştı beni.
Öldük ama.
Kraken gel şunu sikek lan.
Kraken low vardı. Kraken low. Onu alırsan alırsın.
Ne yapayım, yumruk mu atayım orospu?
<laughs>
Aa, iyi spam verdi. İyi spam verdi.
Yan yanayız.
Okan sağa git, sola gidiyorum.
Tamam aldık burayı. Ama uzak mesafe fight.
Gel.
Uzak mesafe.
Eyüp al onu. Tamam.
Ha burada. Burada burada. Gelsene oğlum.
Tek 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 tek.
Gel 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 gel. Gel Ferdi.
Sakin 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 gitme.
Gitme gitme gitme.
Yakın. Sakin. Bekle.
Ben bir şey deneyeceğim.
Gel. Dur oğlum.
Ekranımda yok ki.
Öldür öldür öldür. Kraken öldür. Bir canı var. Arada bir can.
Ekranımda gözükmüyor.
Öldü.
Ah siktir ya.
Oo.
N T ya güzeldi.
Amına koyduk onların.
Güzel oyun. <laughs> Ya oğlum ananızın amını sikeceğiz bekleyin.
Siktik onu. Canı yedirdik. Oğlum konuşmayın lan.
Bizde. Bizde.
Heh. Kanka ben bu oyunu beceremiyorum.
Bizde.
Bu oyun beceremediğim tek oyun.
Hadi skip hadi ama.
Sakin ol. Bu, bu bir takım oyunu.
Lan.
Hayır.
Sigara kokusu geldi.
Kanka ananı sikeyim ne oldu?
Diyorlar lan.
Öndeler öndeler.
Eyüp koş. Eyüp <laughs> çok iyisin lan. Aa benim ne kadar ilerlediğim de önemli.
Herkesin ne kadar ilerlediği önemli.
Ben direkt takımın en iyisinin ne kadar gittiği sanıyordum. Eyüp rekorumuzu geliştirdim lan biraz.
Geliyorum.
Biz de geliyoruz orası bir çocuk.
Bu orospu çocuklarından hiçbir sikim olmaz.
Uf, ne yaptım lan?
Okan gidiyor. Okan.
Aynen. Birinci kim?
Okan gitti.
Okan sik oğlum onları.
Hayır ya.
Ya siktir git. Rastgele araba kafama uçtu.
Eyüp, Eyüp, Eyüp. yedi fark var, sıkıntı yok. Hadi lan Eyüp.
Fede ilerlet. Fede rekorunu ilerlet yalvarırım.
İlerletiyorum kanka.
Aldım rekoru. Aldım rekoru.
Eyüp yedi ilerlet.
Aldım rekoru.
Güzel. Güzel. Ah Furkan beni geçemedi, güzel.
Bitiriyorum. Bitiriyorum.
Bitir lan.
Bitirdim.
Bitir lan.
Oğlum yapma lan.
Bitirdim. Bitirdim.
Yapma lan.
Bitirdim.
Benim rekor.
Ben de bitirdim. Fede, Fede bitirsen, Fede bitirsen.
Yala lan. Yala lan.
<laughs> Siktir git.
Yala lan.
Ananı sikeyim.
Fede bitir, Fede bitir. Ya, ya da öne al.
Hayır.
Bitirmesen de.
Yes.
Ah be Fede.
Yala. Yarramı değil ama taşşamı.
<laughs>
Yalayacaksın.
Amına kodumun patlıcan gurmeleri. Bu ne? Ana bacını sikeyim, ikisine de veriyor.
Ya anandan ya. Eyyem amına koyayım ya.
Kanka bize, bize, bize de bir round. Aa Eyyam'a bak. Eyyam'a bak.
Amına koyayım ya.
Yapı.
Eyyam'a bak. <laughs> Eyyam'a bak. Yapı var. Ha benim Discord düzeldi lan. Ne oldu lan
Harbi uzatma bu arada ha.
Bir dakika, boğulma
orospu çocukları?
Eyyam var, eyyam.
sesi geliyor. Boğulma sesi. Ne? Patlıcan boğazınıza mı kaçtı?
Eyyam var.
Şansı bile yok bu kazanma.
Direkt yapı amına koyayım.
Aynen.
Avans. Avans avans.
Sıkıntı yok. Kaç oyundur kazanıyoruz lan? Fark yetmiş falan.
Avans.
Aynen kanka fark et.
Sekste de biraz beklememiz gerekiyor sonuçta.
Kaç fark var?
<laughs> Kanka o iki haneli bile değil fark.
Tamam, iki, iki oyun öndeyiz şu an Eyüp.
Şey abi.
İki oyun öndeyiz. Sakin ol. Bu oyunun en iyisi benim.
Bu oyun bir şey değil mi? Biz bu oyunu sizi geçtik.
Bu oyunun tarihinin en iyisi.
Biz bu oyunu sizi geçtik amına koyayım.
Bak sizin aranızda değil. Bu oyun tarihinin en iyisi.
B'de
Heh.
sürünmek bizim işimiz. <laughs> Sürün.
Bak ama aynı yerde başlamamız kötü oldu ya.
Sakin ol. Ben map'ten çıkacağım amına koyayım.
Helal lan Eyüp. Ben aşağı
Kanka bakta kaldım. Bakta kaldım.
Ananın, ananın,
Okan, Okan, Okan üzülecek.
Kanka bakta kaldım.
ananın.
Nasıl bakta kalıyorsun oğlum?
Bakta kaldım, ilerleyemedim. B'de sendeyiz ya.
Kanka beni geri atıyor orospu çocuğu.
Eyüp yakın.
Kanka ben de aynı kaldım öyle.
Geliyor.
Öldü mü lan Okan?
Ben öldüm amına koyayım.
Okan öldü kanka. Biraz daha ölmezsen kazanacağız. Tamam, aptal bir orospu çocuğusun amına koyayım.
Kaybettik ki biz burayı.
Niye oynuyoruz hala?
Tamam bitir oyunu artık ya. Harbi bitir oyunu.
Ha tamam tamam. Hayır hayır, bir tur daha var.
Bitir, bitir, bitir.
Bir tur daha var Eyüp. Ölme ölme, bir tur daha var.
Benlik bir şey yok.
Bir tur daha yok amına koyayım. otuz saniye olunca bitiyor.
Sus.
Ölüyorum.
Hadi lan bir şey yap, bir şey yap.
Bizde.
Ha yokmuş.
Bizde.
Okan'ın puanı ağlatacak beni ya.
Bakta kaldım orospu çocukları.
Ben patlıcan vereyim mi sana?
Eyyam var. Eyyam var orospu çocukları.
Patlıcanım nasıldı?
Ananı sikerim.
Eyüp, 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 Eyüp. Yumruk atmaya odaklan.
Sabotajdayım. Öndeyiz, öndeyiz, öndeyiz. Bana hiç karışamadılar.
Önde miyiz?
Hiçbir siktir değil, hiçbir siktir değil ya. Sen rahat ol.
Ha.
Ler sikimi
Ya.
Bir oyun.
taşıyorum.
Ha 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 ha. Çok basit bir oyun. Fucking hell.
Oğlum kraken kraken. Ay F D bir tane almışsın hatta, şaka mısın?
Oğlum ben
<laughs>
Ne?
dövüştüm amına koyayım. Düzgün şunu.
F D sen bir tane anahtar almışsın.
Oo. Ay ananı sikeyim ya.
Hay ananı sikeyim Okan.
E ne eksik?
Hadi Okan. Nice oğlum.
Kolaydı, kolaydı. F
Oğlum ne eksik?
Ne oldu lan aptal köpekler.
D helal lan sana.
Lan!
F D sizi o kafa
Ne eksik? O da amına koyayım.
Evet ya, yoksa
Vallahi billahi
<laughs> Eyüp on beş alınca seviniyorum.
on beş mi totalim sekiz amına koyayım.
F D'nin puana bakalım.
O yuvarlaktan aşağıya gelince basacakmışız.
Ya.
Ben tam oraya denk getirmeye çalışıyorum.
Ha. Neyse beni
Ananızın.
Arda bende, Arda bende, Arda bende.
siksen olur.
Tamam. Tamam.
Ananı sikerim nasıl buldu?
Ha siktim ki Arda Arda'yı tekte siktim amına koyayım.
Kraken şu bence.
Eyüp ne olur lan.
Aynen öyle.
<laughs> Siktir lan.
<laughs> Oğlum biz bu oyun için yaratılmışız.
Oğlum Eyüp Eyüp Eyüp. No, toparlan toparlan.
Zorlu fikstürdeydik şimdi biz de.
Oğlum.
Toparlan.
Amına koyayım. Gel burada çok iyi çok iyi.
Böyle dur böyle dur.
Dedi alttan dolaş, alttan dolaş. <laughs> Sağdan dolaş. Aa sıçtık amına koyayım.
Aa!
<laughs>
Oğlum öyle bir şey olamaz. Oğlum siz kalleş orospu çocuklarısınız.
Ya bu şike yaptı, eyyam yaptılar bu arada ya.
Kalleş orospu çocuklarısınız. Sizin ananızı sikmek farz oldu artık.
Gel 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 oğlum oğlum elimden elimden geleni ardına koyma orospu.
Taşaklarımla oynuyorum şu an.
Ben gidiyorum. Ah!
<laughs>
Ben aptal bir oçum.
Evet öyle.
Tamam yaklaşık yaklaşık.
Eyüp ne olur lan. Eyüp ne olur.
Aldım aldım ben de ben de. <laughs>
Tamam.
Tam Louis Walter'e amına yatın lan aşağı amına.
Ay be bir iki amına koyayım adamı siken var.
Sıkıntı yok kanka. Solo kan ben.
Ya Kraken vurdu, oha.
Oh, what the fuck is that man?
Yukarı çıktı orospu çocuğu. Ya Kraken vurdu.
Hayır.
Arda'yı sikiyordum, Kraken vurdu.
<laughs> What a teammate ya. Hayır Eyüp. Eyüp beni sikecek.
Ya Kraken ananı. Kraken'i sik. Allah Allah seviyorsan Kraken'i sikin ya.
Aa Furkan boşa sıkmış lan.
Yat aşağı.
Ananı sikeyim Kraken. Orospu çocuğu Kraken sabahtan beri beni pompalıyor.
Yat aşağı. Yat aşağı. bir otuz beş K D'm var H L T V'de.
He?
<laughs> Siktim ki bu saatten sonra Aman havada vurdu.
<laughs>
<laughs> Orospu öyle havada vurdu.
Kanka ben hiç vuramıyorum, sen çok yüksek.
Kanka. Ya kanka Kraken beni pompalıyor.
Hiç ölmedim bile. Ananı sikeyim.
Kraken beni pompalıyor, bir yardım edin.
Gel buraya küçük. Nerede? Yat aşağı
Ya.
Ha siktir ilk defa öldüm.
amcık. Sıkıntı yok. Silahsızım.
Ben hiç yukarı çıkmadım ha.
Sen yukarı çıkamazsın zaten orası.
Oğlum vuramıyorum kanka, sikerim analarını bak.
Hop yukarıda bir yukarıda bir piç var.
Kanka çok şansa bağlı.
Tamam siktir et siktir et siktir et.
Allah be ya çok şansa bağlı aldım.
Momentum verme ortalara.
Hadi. Momentum bizim.
Kraken çok fena spamladı ya.
Doğru.
Beyler hangi pozisyonda istiyorsunuz dom almak ister misiniz?
Bravo Kraken. Çok iyi.
Kazanamayacağını anladığın an çekip gider.
Öyle.
Annen de öyleydi.
Bastır Kraken. Nasıl bu niye batmadı ya? Nasıl oldu?
Eyüp ne oluyor orada lan?
Ananızı sikiyoruz.
Çok fena kapışma amına koyayım.
Furkan inşallah internetin gider amına koyayım.
<laughs>
Siktir git amına koyayım. Evet.
Kolay be.
Takımımız için her şeyi yaptım Arda.
Arda neredesin? Arda neredesin oğlum?
Bitir bitir bitir. Puan alırız. Öndeyiz.
Kim birinci oldu ya?
Onlar birinci oldu da puanda toplamda yine biz birinciyiz.
F'de.
Ha Eyüp amanı sikeyim mal.
<laughs> Harbi.
Oo kavga.
Dalga geçiyorum orospu çocukları. Oğlum sizden iyi yarışlarız.
Siz kimsiniz ama?
Seni sikenler.
Aynen. F'de sana güveniyorum.
Nereden?
Kanka bana güvenme çok.
Ben hangisi olduğumla ilgili.
<laughs> Kanka ben de çok kötüyüm bu oyunda var.
<laughs> Eyüp vur herife.
Vurulmuyor ki ama.
Eyüp bana vuruyor amına koydum. Oğlum çok iç içeyiz ya.
Evet ya.
Ben bir malım. Neyse.
Kaç tur?
İki galiba.
En fazla lap atan kanka.
Ben Furkan'ı geçeceğim kanka.
Yala bakalım abinin yarrağını.
<laughs> Final, final lap diyor.
Eyüp sendeyiz lan.
Sus. Sus.
Oğlum bir hata yap.
Lan hadi.
Bir hata yaparsa önündeyim lan.
Hata yaparsam
Kayacaksın. Allah ben gittim. Kraken'in istiyordu.
Kanka devam.
Eyüp fokus ne olur. Bok alma.
Oğlum size boku biz vereceğiz lan, size rahat olun. Burada almayın.
Aa, ben sana yarrak vereceğim orospu çocuğu.
Arda patlıcan geliyor lan tut.
sana terasta
Kaybettim ya.
Aşağı düştüm direkt.
Kanka amına koyayım.
<laughs>
Hadi lan.
Oğlum çok öndeyiz lan. Çok öndeyiz. Çok öndeyiz. Rahat ol. Tamam o kadar rahat olma.
Hadi lan.
O kadar rahat olma.
Kanka.
O kadar rahat olma.
Kanka.
O kadar rahat olma.
Kanka.
Oğlum siksi kraken kraken kraken.
öndeyiz.
Yes!
Öndeyiz.
Ha siktir! Ha siktir! Ha siktir!
Seni yalarım lan.
Ha siktir! Ha siktir! Ha siktir!
Beyler. Domalın lan.
Ya.
Çok easy.
Oh!
<laughs>
Yes! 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 Adamın amına koruz lan. Hadi Eyüp bundan sonra heriflerle şak geçme işi sadece.
Montları çıkartın.
O da.
Alan kazanır lan. Bu oyun alan kazanır.
Montları çıkartın Kasım'da şarkı.
Ha siktir lan yavşaya bak.
<laughs> Bu oyun,
İki buçuk saattir anneciğinin amına koyuyorum.
bu oyun alan kazanır.
Ananı sikeyim ya. Bana hiç güvenme bak.
Kanka yaparsın be.
Şampiyon olmadık mı oğlum zaten?
Yine de yap.
Ben bıraktım ama. Ben bıraktım.
Nasılsınız amına koyayım?